Bak bu tüm bir kuzu. Bunda Adana kebap, çöp şiş, kaburga, pirzola, ondan sonra incik, Adana kıyma, hepsi burada çıkıyor. Bu gördüğünüz çöp şiş. Şöyle başladık abicim. En sevdiğim yer nere biliyor musun? Her yeri. <laughs> Bak herkes gidip sağda solda da ben küşleme yiyeceğim bak. Küşleme dedi bu. Bak. Asıl küşleme bu. Biz buna Adana'da ne diyoruz biliyor musun? İnce filota, filota. Bu ne? But. Bunda ne çıkıyor biliyor musun? Kuşbaşı. Gel yanıma gel. Bak. Bu kuşbaşı. Şunu kırbası yapıyoruz. Bir şey daha göstereceğim. Dur gitme. Gitme. Şu ne biliyor musun? Biliyor musun bu ne?
Yok.
Yağlı karalı. Her butta bir tane. Bu külbastı oluyor, külbastı. Şu. Bundan külbastı yapıyoruz. Bak bunlar kuşbaşı, külbastı çıktı. Yağlı karalı burada. Küşleme de burada. Şu gördüğünde lahmacun kıyması. İnsanlar lahmacun yaparken eti biraz yağlı olacak. Anladın mı? Şu. Bu nereye gidiyor biliyor musun? Kedilere.
Kedilere. Senin en sevdiğin hayvanlar.
Evet. Evet, bu da kedilere gidiyor. Bu incik. Bunu dört beş tane bir güvece koyuyorsun. Atıyorsun fırına baba. Pişiyor. Bu ne biliyor musun?
But.
Bu et, et evi. Et evi diyorlar. Et, et evi. Niye ev biliyor musun? Bak burada su yuva, yuva yapmış ya. Bu et evi. Kol. Evet. Bu ne biliyor musun? Asıl kebap bundan olur biliyor musun? Kaburga üstü. Kemiğe en yakın yer, en lezzetli yer. Şurada bir tane ince zarı var.
Peki senin şu meşhur Bedri Usta şişin var ya baba.
Evet.
O hangisinden yapılıyor?
O kaskiden yapılıyor şurada. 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 Burada. Bedri şiş.
Bedri Usta şişi o.
Evet. Nasıl en özel yerden çıkıyor gördün mü?
Evet.
Evet. Ne yaptık? Etleri parçaladık. Ondan sonra ne yapıyoruz şimdi? Akşama da hazırlıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Et. Kuyruk yağı çekelim.
Yani kebap deyip geçme. Kebap bir sanat, bunu herkes yapamaz.
Peki bugün bana ne hazırlayacağım baba?
Adana kebabı. Orijinal Adana kebabı. Burak Bey bunu biz yiyeceğiz senden, tamam mı?
Anlaştık baba. Bir sürü şey var. Rezervasyon var bugün.
Ya sen ne onlardan ya Allah Allah, biz yiyelim önce. Can boğazdan gelir. Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Şalgamından içek mi? Hele kardeş kalk gidek. Gidek gidek kalk gidek. Adana'ya kalk gidek. Oh. Şimdi diyeceksiniz ki ya usta sen bunu böyle yaptın da bunu nasıl kaldıracaksın? Nasıl kaldıracağız? Bakacağız şimdi. Bu üçkağıtçı işleri. Gitti. Evde kebap yapan oluyor ya. Bana yazıyorlar Bedri Usta biz kebabı atıyoruz ama şişten düşüyor. Şişten düşürmemeniz için size taktik veriyoruz. Bak aynı benim gibi yapın, şişten düşmez. Ben normalde böyle yapmam ha, sizin için yapıyorum, öğrenirsiniz diye. Yalan söylüyorsam şerefsizim. Yemin ediyorum sizin için yapıyorum. Bir de böyle bakacaksın, kalkıyor mu kalkmıyor mu, kalkıyor. Sonra bunu böyle yapacaksın. Bak.
Bak çok basit evde yapmanız için ha. Bu taktikleri her usta vermez. Ama Bedri Usta verir. Seyfi Usta üç kağıt işlerinizi gösterdim. Müşteri bunlara diyor ya. Lan diyor bunu, Allah Allah bu kebabı nasıl böyle açtınız diyor. Bizim usta da böyle yapıyor. Abi biz yaparız diyorlar. <laughs> Halbuki yalan ha, bu işi söylemiyorlar. <laughs> Bunları hepsi böyle çekiyorsun değil mi? Bura.
Bir saniyesini bile kaçırmadım baba.
Kaçırırsan şerefsizsin zaten.
Aynen öyle.
Kaçırma. Bunu yapacağı işi ta a**ayım şimdi. Şimdi bu kebabın soğanı. Ama nasıl soğan? Şöyle. Şimdi bunu böyle yapacağız. Of. Bu keşkeşli soğan. Bunu bir Adanalılar bilir ha, başkası bilmez. Kim bunu bitirmez şerefsiz. Sen tek başına bunu yiyebilir mi?
Yerim baba.
O çocuğu ben de yerim. Bak, yemez miyim lan?
Yersin usta valla.
Evet. Demiştik size her hafta bir YouTube videosu çekeceğiz. Ama bizim sosyal medyacılar çok yoğun olduğu için on beş günden ancak bir tane çekiyoruz. Bundan sonra Burak bir söz verdi. Haluk da dedi ki ne çekmezsem şerefsizim her hafta bir tane. Haluk duyar mı oğlum? Her hafta bir YouTube çekmezsen şerefsizsin. Sosyal medyacı Haluk. Video geliyor. Bundan sonra her hafta bir tane. Beğen bir de yorum yap. Yorum yapmazsanız siz anladınız. Hadi gel oğlum çabuk. Oğlum bak tab tabak ne hale geldi gördün. <laughs> Allah gözümü doyursun. Karnım doydu da. <laughs> Yeni videoda görüşmek üzere. İzleyin ama bir de yorum yapın ya. Vallahi ya.